İkinci sezonu anlatıyorum.
İkinci sezonda
Esra?
41'deyiz.
Bu otel iyice sapıttı artık. Sağ solu belli olmuyor.
Birinci sezona göre daha fazla aşk.
Aşk. Aşk. <laughs> Daha heyecanlı, daha yoğun.
Daha fazla aksiyon.
Beraber ya da yalnız. Zamanda seyahat etmeme mani olamayacaksın Halit.
Yani onlar bir şey yapmaya çalışıyor, ben buradan bir şey yapmaya çalışıyorum. Ortada çarpışıyoruz.
Arada bir sürü şey olur ama bu. Bunun gibi bir şey.